Kollarımızı öne doğru uzatıp omuz hizasında on saniye tutalım. Şimdi halat çeker gibi kollarımızı kendimize doğru çekerken derin nefes alalım ve on saniye tutalım. Kollarımızı öne doğru uzatırken nefesimizi verelim. Bu hareketi üç kez tekrarlayalım. Bu egzersiz omuz kaslarımızı kuvvetlendirerek okul çantamızı daha kolay taşımamızı sağlar. İki elimizle yukarıya doğru uzanalım ve geriye esneyip bu şekilde on saniye tutalım. Bu hareketi üç kez tekrarlayalım. Bu egzersiz sırt ve bel düzgünlüğüne yardım eden kasların gerilmesini sağlar. Böylece yazı yazarken veya öne doğru eğilirken bu kaslar fonksiyonlarını unutmaz. Oturur durumdayken ellerinizle dizlerinizden tutun. Dirsekleriniz düz olana kadar geriye doğru esneyin ve on saniye tutun. Normal pozisyona geçin. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Sırada çok oturduğumuz ve oturarak yazı yazdığımız için gün içinde bel ve sırtımıza çok yük biner. Bu egzersizle bel ve sırt düzgünlüğünü artırırız. Şimdi sıralarımızın dışına çıkalım. Ayaktayken kollarınızı belinizin üzerinde kenetleyip dik durun. Her iki elinizi dirseklerinizden tutarak kollarınızı ellerinizle dirseklerden içeriye doğru itin ve on saniye tutun. Sonra gevşeyin. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Bu egzersiz dik durmamızı sağlayan kasları uyarır ve iki kürek kemiği etrafına yapışan kasların gerilmesini sağlar. Ayaktayken önce sağ ayağınızla öne doğru bir adım atın. Arkadaki bacağınız düz kalacak şekilde öne doğru esneyin ve on saniye bu pozisyonda kalın. Sonra ayağınızı yerine alın. Aynı hareketi sol ayağınızla öne bir adım atarak yapın ve bu hareketi üç kez tekrarlayın. Bu egzersiz yürüme ve koşma kaslarının fonksiyonunu artırır.
Ayakta dik durun ve ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Önce sağ tarafa doğru gövdenizi bükerek eğilin. Yandan dizinize elle dokunmaya çalışın ve on saniye tutun. Sonra vücudunuzu düzeltin. Aynı hareketi diğer taraf için de yapın. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Bu egzersiz gövdenin sağa ve sola doğru bükülmesini sağlayan kasların fonksiyonunu artırır. Ayakta dik durun ve ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Dizlerinizi kırmadan öne doğru eğilerek ellerinizle dizlerinizi tutun. Bu sırada beliniz düz ve yüzünüz karşıya dönük olmalıdır. Bu vaziyette on saniye kalın. Tekrar dik durun. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Dizin arkasındaki kasları gererken belimizin öne doğru hareketini sağlayan kasların fonksiyonunu ve hareketini artırırız. Ayaktayken iki arkadaş sırt sırta yapışın. Kollarınızı kenetleyin. Yavaşça aynı hizada çömelin ve on saniye bu pozisyonda kalın. Yavaşça yukarıya doğru kalkın. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Bu egzersiz vücut düzgünlüğünü bozmadan diz kaslarımızın kuvvetini artırarak daha kolay merdiven inip çıkmamızı sağlar. Şimdi sıralarımıza tekrar oturalım. Dik olarak oturun. Ellerinizle belinizden tutun. Sadece üst gövdeniz hareket edecek şekilde sağa doğru çevirin. beş saniye bu pozisyonda kalın. Normal pozisyonunuza dönün. Şimdi aynı hareketi diğer taraf için de yapın. Bu hareketi üç kez tekrarlayın. Üst gövde kaslarının sağ ve sol tarafında çalışan bel ve karın kaslarının fonksiyonunu artırarak yan taraflardan bir şey alırken kolay uzanmamızı sağlar. Dik olarak oturun. Kollarınızı öne doğru uzatın, avuç içlerinizi birbirine yapıştırın ve gözlerinizi kapayın. Elleriniz birbirini iterken ellerinizi yavaşça burnunuzun hizasından daha yukarıya alnınıza doğru kaldırın. Güzel şeyler hayal ederek on saniye bu pozisyonda kalın. Normal pozisyonunuza geri dönün. Bu egzersiz bir yoga hareketi olup bir konuya konsantre olmamızı, derslerde öğretmenimizi dinlerken kaslarımızı da aynı özellikte kullanmamızı sağlar.